Evet, Lagos'umuzu tuttuk. Nasıl, ne hissediyorsunuz? <laughs>
Vallahi bu duyguyu hayatımda ilk defa yaşıyorum.
Yaşamak için buraya geldik.
<laughs> İnanılmaz bir şey.
Evet.
Böyle bir yaratığın denizler aleminde yaşadığının bile farkında değildim bugüne kadar. Evet.
Bunun için buraya gelmedik bize.
Evet, Adrasan'a da bunun için uğramıştık zaten.
Evet. <laughs> Uğramıştık değil mi?
Sağ olsun, var olsun. Menderes abimiz bize bu güzelliği yaşattı ya.
Evet. Dip,
Allah da gönlüne göre versin Menderes abimi.
dip fishing'le bu iş oldu.
<laughs> Vallahi eyvallah.
Evet.
Alper'im,
Süper bak ya.
sana bakıyorum. Sana bak.
Evet Alper Bey, ne düşünüyorsunuz siz bu konuda?
Vallahi ben bunun tuzlamasını yiyorum İzmir'de ama ilk defa canlısını görüyorum. Herhalde.
Yalnız taze. Görüyor musun?
He?
Solungaçları kırmızı.
<laughs> Salkaçları kırmızı.
Balığımız taze yani.
Taze mi?
Evet, günlük balık.
Bir oynatalım bakalım.
Şöyle şıkırık şıkırık ya.
Evet, işte bu.
Şey, o, bu.
Nasıl?
İşte bu.
Yazık yazık. Herkesin koymuş kanka.
Kendini hafifçe kasıyor.
Kastıkça kasıyor. Kastıkça kasıyor.
Bir yere bırakalım mı?
Usta, canavar. Denizlerin canavarı.
Bırak ya.
Bir oynasın bakalım.
Ama misinalar?
Buraya koyalım.
He.
Gerçi orada da oynayamaz ya.
O zaman şöyle bir yer açayım ona.
Aha.
Oynayacak dermanı kalmadı.
Belki biraz suyu görürse.
Evet.